Enerji kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Kaan.
Merhaba, ben İpek, İpek Sorak.
Bugün de İpek Sorak'la birlikte güzel bir röportajın ikinci bölümünde karşınızdayım. Bugün istiyorsanız direkt sorularıma başlayalım. İlk olarak senaryo nasıl yazılır?
Senaryo kolay değil tabii, biliyorsun.
Hı hı.
Ee, ilk önce bir hikaye bulmak gerekiyor. Güzel bir hikaye, insanların dikkatini çekecek bir hikaye bulmak gerekiyor. Ee, ben genelde gerçek hikayeleri araştırıyorum. Ee, gerçek hikayeleri seviyorum. Gerçek hikayelerden yazılmış filmleri seviyorum. İnsanların gerçek hikayelerinden esinlenmeyi çok seviyorum. O yüzden de genelde, e, araştırıyorum, gerçek hikayeler buluyorum. Ondan sonra onları ilk önce hikayeleştiriyoruz. Sonra onlardan birer tretman çıkartıyoruz. Sonra tretmandan da senaryo yazıyoruz. E, tabii bu aşamalar detaylı detaylı kendi içinde, e, uzun uzun anlatılması gereken aşamalar.
Kısaca biraz sor diyebiliriz buna.
Evet, bu kısaca hani ilk önce güzel, güçlü bir hikaye bulmak gerekiyor. Sonra da o hikayenin üzerinde tabii biz mesela, e, Aşk Tesadüfleri Sever filmimiz için, e, Ozan'ın müziklerini yaptığı birinci filmimiz için, e, iki buçuk sene çalıştık.
Aa. Vay.
Yani on bir tane senaryo, on bir draft, yani on bir tane birbirinden ayrı hi-, senaryo yazdık.
Şimdi, şimdi ikinci sorumda e, bir teaser yani kısaca fragman nasıl çıkarılır?
Fragman.
Hı hı.
Fragman filmin en, e, etkileyici yerlerinden oluşan, par-, oluşan sahnelerle çıkarı, yapılan tanıtım filmidir. Filmin tanıtım filmidir. E, fragmanın, e, tabii ki hiçbir şekilde filmin içinden bir ipucu vermemesi gerekir.
Hı hı.
Yani insanları filmi izlemeye, e, geldiklerinde sürpriz yerlerini, e, işte, e, anlaşılmaması gereken yerleri koymamak gerekir. Ama aynı zamanda da filmin seyretmeye insanları çekecek görüntüler olması gerekir. Merak uyandırması gerekir. E, fragmanda genelde en can, can alıcı sahneler kullanılır.
Şimdiki sorumuz, üçüncü sorumuz, e, filme nasıl müzik ekleriz?
Filme nasıl müzik ekleriz kısmını Ozan Çolakoğlu çok iyi yapıyor. Biz, e, ilk önce filmin, e, kendimiz mesela eğer içinde sözlü müzik kullanacaksak
Hı hı.
Bir, e, onu koyduğumuz yerler var. Onları filmden sonra yerleştiriyoruz.
Hı.
Filmi çektikten sonra yerleştiriyoruz. Ama bazı şarkılar var ki filmin, e, içinde, e, çekilirken kullanmak gerekiyor. Onları stüdyoya giriyoruz. Stüdyoda ş-, söyletiyoruz oyuncumuza. Sonra tekrar onu sahnede çekerken arkada müziği çalıyoruz. Bir de filmin üstüne yapılan müzikler var. Yani bestelenerek yapılan, scoring deniyor ona. Onlar da film bittikten sonra görüntüler, montajı bitiyor.
Hı hı.
Montaj film birbirine bağlanıyor. Filmi son haline getiriliyor. Biz ona filmi kilitliyoruz diyoruz.
Tabii doğru.
Kilitledikten sonra da müzisyene götürüyoruz ve müzisyen onu üstüne o gör-, görsellere göre, duygusuna göre, e, müzikler yapıyor.
Şimdi, eee, şimdi, şimdi sonraki sorum. Dördüncü sorumda film mekanları nasıl olunur? Eee, veya film mekanları nerede çekilir?
Oluşuyor. Şöyle, onlar da, e, filmin mekanları, filmin hazırlık döneminde, e, mekan sorumlusu diye biri var, çalışan.
Hı
E, onunla oturuyoruz, ona briefler veriyoruz, senaryoyu veriyoruz, senaryo okutuyoruz. O senaryo okuyor. Sonra oturuyor bize, bizden briefler alıyor. Yani diyoruz ki bu böyle bir mekan olsun. İşte, e, bahçesi olsun bu mekanın. Bu mekan biraz daha modern bir mekan olsun. Burası biraz daha eski bir mekan olsun.
hı.
Burası ya da diyoruz ki burası zengin bir ev olsun. Burası biraz daha fakir bir ev olsun gibi ona ipuçları veriyoruz. O ipuçlarıyla mekan sorumlumuz dışarı çıkıyor. Kendi de mekanları çünkü zaten görevi bu olduğu için.
Hı, doğru.
Ee, onun da bir birikmiş mekanları oluyor. Bazen gezerek, bazen elindeki mekanlarla bize gösteriyor. Biz de onların içinden seçiyoruz. Sonra da gidip onları birebir gezip görüyoruz. Sonra da karar veriyoruz. Diyoruz ki burada çekilsin.
Şimdiki sorumda eee, filmde kullanabileceğiniz ışıklar nasıl olabilir?
Işık.
Aha, ışık.
Işık da, e, aslında bu biraz kişisel tercih. Şu anda değişiyor. Yani insanlar, yönetmen ve görüntü yönetmeni ve ışık şefi oturup beraber bu konuyla ilgili karar veriyorlar film öncesinde.
Hı hı.
Herkes, e, yönetmen kendi, e, istediği ışık tarzını söylüyor. Görüntü yönetmeni kendi yapabili-, yap-, yapmak istediği ışıklı tarzını söylüyor. Ve bununla beraber ışık şefiyle oturuyorlar, konuşuyorlar ve her sahne için özel ışık dizayn ediliyor. Yani mesela diyoruz ki burada bu ışık bugün bu biraz fazla, bunu biraz daha kısalım.
Hı.
Tabii şimdi mak-, kam-, kameralar biliyorsun artık ışığa çok duyarlı.
Aynen doğru.
O yüzden mesela şu anda kamerada gördüğün mesela çok ışık gözüküyor.
Hı hı.
Aslında o kadar ışık yok burada.
Ama oradan çok gözüküyor. İşte o yüzden ona göre ayarlamak gerekiyor ışığı. İşte biraz gölge vermek gerekiyor.
Ha.
Sinematografik olması gerekiyor falan filan. Bir de örnekler seçiyoruz bazen kendimize filmlerden. Bazı filmlerin ışığını beğeniyoruz.
Hı hı.
Diyoruz ki biz bu filmin ışığını, rengini çok beğendik. Bazen de konsepti ona göre yapıyoruz.
Şimdi gelelim ana sorularıma.
Evet.
Bunlar şans sorularımdı. Şimdi ana sorularıma geliyorum. Yani ana son filmle ilgili sorularım olacak. İlk bu filmi <laughs> nasıl karar verdiniz?
Hangisini? Aşk Tesadüfleri Sever mi?
Son yapacağınız filmi.
O da Aşk Tesadüfleri Sever.
Aynen.
O da. O birincisini yaptık biliyorsun.
Hı hı.
İkincisi için e, biraz üstünden zaman geçti. Ama biz zaten karar vermiştik film yapmaya.
Hı hı.
Ama hikayesini yazmamız uzun sürdü.
Hı.
dört beş sene sürdü hikayesini yazmamız. E, biz zaten birincisini çektikten sonra birincisi çok sevildi. Hep ikincisini bize yapı, yapmamızı bekliyordu seyirci. Biz de yapmak istiyorduk ama biraz uzun sürdü sadece. Ee, biz zaten filmciyiz. Her dakika bir film yapmaya karar veriyoruz.
Aynen. Aynen.
<laughs> Buradan para kazandığımız için.
Ee, şimdi e, asıl seyircinin sorusu, filmden ne kadar bütçeler, ne kadar para kazanıyorsunuz bu işte?
Çok farklı, yani farklı şeyler olabiliyor. Mesela Aşk Tesadüfleri Sever'den çok para kazandık. Ondan sonra sekiz saniye diye bir film yaptık. Ondan para çok kazanamadık gibi.
Hı. Yani kız,
Birazcık şans. Yani filmin ne kadar tutulduğuyla ilgili.
yani kısaca farklı şeyler olabiliyor burada.
Evet.
Ee, gelelim hani ışıktı, farklı bir şeydi. Bunun hepsine ne ad veriliyor? Işıktı, sahneydi, casting'ti, ses filan.
Set. Set. Biz bunların hepsine e, yani bütün ekibin bir arada olduğu yer set. Herkesin bir görevi var film setinde.
Hı hı.
İşte bir ışık ve ışık şefi ve ekibi, kamera ve ekibi, e, set ekibi var.
Aha.
Asıl bu bütün e, yerleşmeler, bütün teknik işleri yapan sette.
Ha. Sağlıyor.
Sanat, kostüm, sanat bütün aksesuar, mekan ve dekorları yapan kostüm var.
Hı hı.
Kostümleri dizayn eden ve yapan. E, makyaj var, saç var ve yönetmen ve ekibi var.
Hı hı.
Bir de yapım ve ekibi var. Ee, bunun dışında ses var.
Hı hı.
Foley yapıyorlar. Bunun dışında bir de set dışında ekipler var.
Hı.
Yani aynı müzisyen gibi, post prodüksiyon gibi. Ee, yani yaklaşık bir, bir sette işte yüz kişi falan çalışıyor oluyor. Biz buna da set diyoruz.
Ha.
Film seti.
Ay, güzelmiş yani.
Evet, güzel.
Şimdi e, bunu daha daha üst seviyeye çıkartacak, daha yüksek hani Hollywood, işte Bollywood filan. Onlar nasıl gönderiliyor bu son filmler genelde yapılıyor hani. Bunlara hem Bollywood şeyleri var bir de Hollywood şeyleri var. Hollywood'a nasıl gönderilir film? Hani bir film yapıyorsun oraya göndereceksin.
Şimdi aslında oranın dilinden olman onlar için daha önemli.
Hı.
Şimdi biz Türkçe bir film çektiğimiz zaman Türkçe diyalogla, evet, o zaman onların çok dikkatini çekmiyor tabii ki.
Hani Türkiye'de olacak biraz gibi.
Onların zaten kendi içlerinde çektikleri, kendi dillerinde çektikleri, kendi hikayeleri var.
Hı hı.
Dil çok önemli yani. Biz eğer burada İngilizce bir film çekersek Hollywood'da da e, daha çok dikkat çekici olur.
Hı.
Ama, ama tabii ki Türkçe film yapıp Türkçe filmi de Hollywood'a gönderebilirsin. Bu da bir şey. Bu da olmayacak bir şey değil. Ama hikayenin çok güçlü olması gerekiyor. Ve e, hikayeni insanlar Türkçe veya İngilizce dikkatlerini çekip izlemeleri gerekiyor. Eğer Hollywood'a göndereceksen bir filmini ilk önce e, ne yap, yani aslında karar vermen gerekiyor.
Hı hı.
Oscar'a mı göndereceksin filmini mesela? Oscar'a mı film yapıyorsun?
Hı.
O zaman oranın kurallarına göre yapman önemli.
Şimdi son iki soruma geliyor. Filmin her zaman hani bir sürü altyapıları vardır. Hani bir sürü. Hani bu filmlerin altyapı nasıl olunuyor? Veya altyapı nasıl şey yapılır?
Mesela altyapı derken acaba neyi kastettiğini anlamadım. Mesela çünkü altyapı dediğin şey demin benim anlattığım şey altyapı.
Hı.
Yani ekibin hani ekip, e, senaryo, müzikler falan filan bunların hepsi altyapı olarak geçiyor.
Hani hepsi bir altyapıya giriyor.
Evet.
Müzikti, setti, sanatçıdır, ne olursa olsun.
Evet. Aynen. Evet. Sonra o birleşince bütün oluyor.
Ve son sorum, bu mesleğe yatkın bütün sanatçılarımıza ne söylemek istersin?
Film yapmak isteyenlere, oyuncular, yönetmenler, müzisyenler.
Aynen. Kısaca.
Bu işi sevmek gerekiyor. Çok sevmek gerekiyor. Sevmeden yapılmaz. Çünkü bazen günlerce, saatlerce, bazen tatillerde, e, herkes tatil yazın mesela denize girerken biz çalışıyor oluyoruz.
Hı hı. Doğru.
Çünkü biz genelde yazın çalışıyoruz. Çünkü hava şartları çok önemli film çekimi için.
Hı.
Kışın kar yağıyor, yağmur yağıyor, soğuk oluyor, ışık erken, hava erken kararıyor e, falan gibi.
Hı, doğru.
Ama yazın daha kolay şartlarda çalışıyorsun. O yüzden hep biz yazın mesela yazın herkes tatile gider, biz çalışıyoruz. O yüzden çok yoğun bir sevgi duymak gerekiyor işe, bu işe. Eğer böyle bir ilgi ve sevgi duyuyorsa insanlar bence kesinlikle ve kesinlikle zaten içinde kalıyorlar.
Hı hı.
Ben benim gördüğüm kadarıyla yorul Yani işinden yorulmayan, yorulmadan yapan insanların işi bu.
Hmm.
Hem fiziken hem zihnen hem ruhen severek yapmak lazım. Onlara sevmelerini tavsiye ediyorum. Eğer seviyorlarsa bu işi iyi yaparlar diye düşünüyorum.
Aynen. Artık son soruma giriyorum. Sen bu işe kaç yaşında başladın?
Ben bu işe yirmi, yirmi dört, yirmi dört, yirmi beş, yirmi dört yaşındaydım, evet.
yirmi dört. Vay. Yani güzel.
Teşekkür ederim Kaan'cığım.
Ee, YouTube kanalıma iyi ki konuk oldun. Çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.
Bye bye. Beni, benim adımı da yaz oraya aşağıya.
Tamam.
<laughs>
Yapacağım. Hadi hoşça kalın.